Milli motor ile test uçuşunu gerçekleştiren AKSUNGUR, ASELSAN üretimi LGK-81 ve LGK-82 mühimmatları ile hedefi tam isabet vurdu. Geliştirme faaliyetlerine 2013 yılında başlanılan motorun tamamlanma süreci aşamalı olarak gerçekleştirilmiş olup, 2017 yılında çalıştırma faaliyetleri kapsamında, Anka üzerinde başarılı test uçuşları yapmıştı. Geçtiğimiz yıllarda ise motor, Aksungur'u başarılı bir şekilde uçurmuştu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen ve çift motorlu bir İHA olan AKSUNGUR, TEI tarafından üretilen PD-170 motoruyla rekor uçuş saatleri gerçekleştirmiş olup kullanımına başarıyla devam edilmektedir. Öte yandan AKSUNGUR son gerçekleştirdiği uçuş faaliyetinde, ASELSAN üretimi LGK-81 ve LGK-82 mühimmatlarını kullanarak hedefi tam isabetle vurmayı başardı. ASELSAN tarafından maliyet etkin ve güvenilirliği yüksek akıllı mühimmat projesi kapsamında geliştirilen lazer güdüm kitleri, MK-81, MK-82, MK-83 ve MK-84 gibi genel maksat mühimmatlarını akıllı mühimmata dönüştürmektedir. Söz konusu eklenen lazer güdüm kitleri sayesinde daha önce hedef takibi yapmadan hassas olmayan vuruşlar gerçekleştiren mühimmatlar, bu kitlerle hassas hedefleme yeteneği kazanarak atışlarını isabetli bir şekilde yapabilme kabiliyeti kazandı. Aselsan'ın yürüttüğü, güdümsüz mühimmatları lazer güdüm kiti ile akıllı mühimmatlara dönüştürme çalışması, LGK-81 ve LGK-82 silahlarının yüksek karşı tedbir mukavemeti özelliğini güçlendirerek, jammer gibi düşman karıştırma sistemlerine karşı mühimmatların direncini arttırmıştır. Bu bağlamda sabit hareketli hedeflere karşı daha yüksek vuruş hassasiyeti, arttırılmış atış zarfı, daha düşük ikincil hasar ve atış sonrası hedef değiştirme kabiliyeti sağlayan LGK, yarı aktif lazer arayıcı başlık, güdüm bölümü, ısıl pil, kanat tahrik sistemi ve arka kuyruk bütününden oluşmaktadır. Böylece mühimmat hedeften yansıyan lazer enerjisine güdümlenir. Arayıcı başlık hedeften yansıtılan lazer ışığını algılar, kanatçıklar bombayı lazer ile işaretlenen hedefe yönlendirir. Başta TUSAŞ'ın Anka platformu olmak üzere Male sınıfı insansız hava araçlarının güç ihtiyacını karşılaması hedeflenerek, Türkiye'nin ilk yerli ve milli havacılık motorunu geliştirmek üzere Savunma Sanayi Başkanlığı destekleriyle başlayan projenin çıktısı olan TEI PD-170 turbodizel havacılık motoru.
172 beygir güç üretme kapasitesine sahiptir. İrtifa kabiliyetleri ve yakıt sarfiyatı bakımından rakiplerinin önünde yer alan PD-170, iki kademe seri turboşarj sistemine sahiptir. JP8 veya Jet A1 yakıtlarıyla çalıştırılabilen TEI PD-170 motoru, 162 kilogram kuru ağırlığı ile rakiplerinin oldukça önünde yer almaktadır. TEI imkanlarıyla üretilen ve yazılımı geliştirilen yedekli motor kontrol sistemine sahip olan, sivil havacılık standartları esas alınarak geliştirilen TEI PD-170 motoru, 45.000 feet tavan irtifaya sahiptir.